Evet arkadaşlar, Ducato aracımızdaki son durumu gösterelim. Perdeleri taktık, takıyoruz. Şöyle bir perdem sineklik. Ayhan abimizin aracı. Dolaplar takıldı. Perdeleri taktık. Hem perde hem sineklik şeklinde. Bu şekilde. Buraya çerçevesi de gelecek. Burası şalterlerimiz, akümüz, M P P'imiz, invertörümüz ve D C D C şarj cihazımız takılacak. Burası bu şekilde arkadaşlar. Cam ocağımız, lavabomuz, ışıklarımız tamam. Şurada cebimiz var. Şu şekilde. Yerler mavi ışık yaptık. Sona doğru yaklaşıyoruz. Yatak gelecek. Hidroforumuz. Buraya boy komple kapatan perdemiz gelecek. Göstergemiz de bu şekilde. Buranın da perdesi gelecek. Ve bastomuz koltuk altına geldi. İkili koltuk olacak. Orijinal iki artı bir. E, ikili koltuğu döndüreceğiz. Tekli koltuklu dönecek. Geniş bir oturma alanımız olacak. Bu şekilde arkadaşlar. Siz de karavan yaptırmak isterseniz Uçan karavanı aracınızı teslim edin. altmış gün içerisinde maksimum aracınızı karavana dönüşmüş şekilde teslim edelim arkadaşlar. İletişim numaralarımızı yorumlar kısmına bırakıyorum. Görüşmek üzere.